Akay Otel'ime hoş geldiniz. Bugün bez çanta üzerine kumaş baskısı çalışacağım. İhtiyacım olan malzemeler: kalıbı çıkartabilmek için, kalıp modeli çıkartabilmek için şu şekilde kesici olan aletlere ihtiyacım var. Tabii ilk öncelikle kalıba ihtiyacım var. Bu kalıp üzerinde uygulama yapacağım. Ve şu şekilde e, tekstil kumaşları, kumaş boyasına ihtiyacım var. Yeşil, siyah ve kırmızı. Ve tabii ki de boyayabilmek için birkaç fırçaya ihtiyacım var. İlk öncelikle bez çantanın içine şu şekilde bir karton yerleştiriyorum. Çünkü arka tarafına geçmesini istemiyorum boyarken. Evet, kalıbımı alıyorum. Paketimi açıyorum ve karpuz için küçük bir parçasını keseceğim. Genelde bu şekilde olan kalıpları kullanıyorum baskıda. Daha rahat ediyorum. Rengi çoğu zaman üzerinde kalmıyor. Silgi tarzında bir kalıp. Üzerine ilk öncelikle çizeceğim. Bir karpuzun sadece belli bir kısmı, yani bir karpuz dilimi şeklinde bir çizim yapıyorum. Ve aletimi alıyorum. Çizdiğim yerden kalıbımı çıkarmak için uğraşacağım. Kalıbımı kestim. İlk öncelikle karpuzun tabii ki kırmızı rengini çalışacağım. Bir fırça, bir fırça yardımıyla kesmiş olduğum kalıba, yani karpuz dilimine şöyle kırmızı fırçayla kırmızı boyayı sürüyorum. Sürdükten sonra kumaşıma baskı uygulayacağım. Siz istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Tamamen hayal gücünüze kalmış. Ben e, elimden geldiğince çantada çok fazla böyle karpuz dilimleri olsun istedim. Siz kendi büyüklüğünüze göre de kalıp çalışabilirsiniz. Tabii ki çantayı e, modeli uygulamak da size kalmış. Ben e, biraz küçük olduğu için büyük olursa siz e, birkaç tane yapabilirsiniz. Ama ben küçük olduğu için tabii ki çantanın her yerine şöyle karpuz dilimleri koymayı düşünüyorum.
Kalıbıma boyayı sürdükten sonra kumaşa şöyle hafif bir baskı uygulayarak yavaşça çıkartıyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi kumaşın üzerindeki renklerde tabii ki biraz açıklık oluştu. Bunu da fırça yardımıyla kapatacağım sonradan. Böylelikle daha düzgün bir görüntü oluşması için. Kısa sürede yapabileceğiniz çok pratik ve çok zevkli bir çalışma. Ve yaz ayları geldiği için istediğiniz modellerde çalışabilirsiniz. Evet, şimdi fırçayla açık olan yerlerimi kapatıyorum. Bunun için ince küçük bir fırça kullandım. Ben karpuz modeli seçtim ama siz işte dediğim gibi çile, çilek olabilir. Ee, tabii ki de e, limon olabilir. Yani istediğiniz her türlü çalışmayı yapabilirsiniz. Kalıpları çıkartır ve kumaşınıza uygularsınız. Yapımı gerçekten çok kolay. on dakikada kısa bir sürede kendi tarzınızı oluşturabilirsiniz.
Genel olarak karpuz dilimlerin kırmızı bölgeleri bitti. Şimdi karpuzumuzun yeşil olan kısmını geçiyorum. Yine aynı şekilde kumaş boyamı alıyorum yeşil renginde. Bu sefer fırça ve kalıp kullanmayacağım. Küçük bir ince bir fırça kullanacağım. Yani büyük bir fırça kullanmayacağım. Sadece boyadığım kırmızı dilimleri olan karpuzumuzun alt kısmının böyle nasıl desem yani böyle yeşille kırmızı arasında beyaz bir e, biliyorsunuz çizgi var karpuzun. Beyaz görüntüsü. Bunun için kırmızı ile ve yeşil arasında bir boşluk bırakıyorum. Tamamen dibinden yapmıyorum. Böylelikle daha orijinal olması için. Bu arada benim yeşil parlak simli bir yeşil. Ee, kırmızının yanında çok güzel parlıyor aslında. Ne kadar rengi gözükmese de. Biraz parlaklık özelliği var. Böyle simli gibi. Bütün karpuz dilimlerinin etrafını yeşille boyayarak bitireceğim. Evet, çantamızın son kısımlarındayız. Karpuz dilimlerimiz bitti. Şimdi siyah boyayı alıyorum. Kumaş siyah boyayı. Küçük bir fırça yardımıyla karpuz dilimlerinin üzerine siyah noktalar yapacağım. Siz istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Yapımı da oldukça kolay. Şöyle küçük küçük noktalar koyuyorum. Ee, tabii ki de ben yeşil yaparken kırmızı renkteki olan boyamız da kurumuş oldu. Haliyle siyah boyayı kolaylıkla üzerine yapabiliyorum. Eğer kurumasaydı kesinlikle boyamazdım. Ee, tabii ki de e, yaparken uzun bir süre geçtiği için. O yüzden e, anında kuruyor zaten kumaş boyası. Sadece dikkat etmeniz gereken altındaki kartonun tamamen arka tarafa geçmemesi için kaydırmanız lazım. Her yaptığımda altındaki kartonu kaydırıyorum ki kumaşımın diğer tarafına, arka tarafına geçmemesi için.
Atölye çalışmasının daha sonuna geldik. Yaz aylarında kullanabileceğiniz çok tatlı bir çanta oldu. Siz istediğiniz modelle çalışabilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Kolay gelsin.